Titan böceği. Bu görmüş olduğunuz canlının ismi titan böceği. Bu böcek türünün boyu yaklaşık yirmi santime ulaşır. Güçlü çeneleriyle kurşun kalemi bile ikiye bölecek olan titanlar Güney Amerika'nın tropik yağmur ormanlarında yaşıyor ve saldırılmadığı sürece insanlara zarar vermiyor. Titan böceğine sahip olmak istiyorsanız ortalama bin lirayı gözden çıkartmanız gerek. Ağustos böcekleri. Bu böcekler bütün gün ötebilme özelliğine sahiptir. İşin ilginç yanı ise bu sesleri ağzından çıkartmadığı için öterken aynı zamanda yemek de yiyebilirler. Erkek böceklerin yanlarında ve kuyruk bölgelerinde bir tane ses çıkartma organı bulunmaktadır. Bu organ bir davula benzer. Ortaya çıkan ses ise kasların hareketiyle birlikte titreşme yoluyla meydana gelir. Kaslar bu sesi çıkartmak için saniyede beş yüz kez ses organına vurur. Dev vetalar. Dev vetalar Yeni Zelanda'ya özgü bir türdür. Boyu on sekiz santimetreye, ağırlığı da yetmiş bir grama kadar ulaşabilir. Ev vetalarının tıpkı diğer böcekler gibi akciğerleri yoktur. Bu yüzden soluma işlemini dış kabukları sayesinde yaparlar. Dış kabuklarında bulunan küçük delikler tüplere bağlıdır. Ve bu tüpler sayesinde alınan oksijen vücuttaki tüm hücrelere dağıtılır. Dev vetaların kulakları yoktur. Ancak ön bacaklarında bulunan minik delikler birer kulak gibi işlev görür. Dev çiyan. Amerika tropik ormanlarında yaşayan en büyük çiyan türü. Kırk ayakların uzaktan akrabalarıdır. otuz santimetre civarında olup diğer böceklerin korkulu rüyasıdırlar. Zehirleriyle avının sinir sistemini çökertip güçlü çeneleriyle parçalarlar. Fakat zehri bir insana acı verecek düzeydedir. Bot Fly. Larvalarını insan ve hayvanların deri altlarına bırakarak üreyen bir sinek türü. Genellikle tropik bölgede yaşarlar. Afrika ve Güney Amerika'da yaşayan çeşitli türleri de mevcuttur. Larvaları derisine yerleştirdikleri hayvanın etiyle beslenip kocaman kurtçuklara dönüşene kadar kurbanlarını delik deşik ederler. Eğer kurbanın kafa derisine yerleşmişlerse kurbanın beynini bile yiyebilirler. Yılanla avlanan örümcek. Avustralya'da yaşayan bu tür beş ila yedi santimetre vücut uzunluğu ile hayret yaratıyor. Bu ebatlara bacak uzunlukları da dahil değil. bir metre çapında geniş sarı ağlar yaparak büyük ve güçlü avlara odaklanan bu cesur cinse ait bireyler minik böceklerle ve haşerelerle uğraşmıyor. Sadece kuş ve yılanlara odaklı bir şekilde büyük oynayarak yaşamını sürdürüyorlar.
Dev isopodlar. Bahçemizde görebileceğimiz minik tespih böceklerinin yakın akrabası olan dev isopodlar, okyanus diplerini süpüren etobur kabuklu deniz canlısıdır. Okyanus dibinde yiyecek bulmak aşırı derecede zordur. Bu nedenle küçük omurgasızlar da dahil olmak üzere yukarıdan dibe düşen ne varsa yerler. kırk santimetreden uzun olan dev isopod, kabuklu deniz canlılarının en büyüklerinden biridir. Tehlike anında top şeklini alırlar ve güçlü kabukları ile koruma sağlarlar. Dünyanın tüm denizlerinde bulunan isopodlar altı yüz on metreden fazla derinlikte yaşarlar.